Rehan. Rehan, ben... İnan bana bunu bilmiyordum. Rehan, beni dinler misin? Rehan, lütfen.
Bana hep arkadaşım olduğunu söyledin. Ama bir saniyede benden vazgeçebildin. Demek arkadaş değilmişiz.
Kabul ediyorum. Bir hata yaptım. Ama bir de benim tarafımdan bak. Duyduklarım, bütün deliller hepsi senin aleyhineydi Rehan. Bilal'i kaçırttığından emin olmuştum. Hiç kuşkulanmadım. Deliller aleyhindeydi. Bilal'i kaçırttığını sandım. Bana güvenmeliydin. Yapacağın şeyi baştan bana söylemeliydin.
Eğer söyleseydim bunu kabul etmezdin. Onunla Bilal'in evlenmesi gerekiyordu. Yoksa 3 ay içinde Zeyn'in karısı olarak bu eve dönecekti. Bunu asla kabul edemezdim. Bu durumda doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım.
Hayır Suraya. Oğlumu kaçırtman doğru değildi. Benim güvenimi sarstın. Bir daha sana asla güvenemem.
Bu kadar da abartma Zarina. Unutma. Bilal'in buna evet demeyeceğini sen de biliyordun. Ama sen parmağını bile kımıldatmadın.
O zaman bana bir şeyin cevabını verebilir misin? Alya'nın dönmesini engelleyebilir misin? Gördün işte abla. Rehan ilk boşanmayı senin yanında yaptı.
Bunu yapacağını tahmin etmiyordum. Oysa Alya'yı sevdiğinden adım gibi emindim.
Senden hoşlandığım doğru tabii. Seni seviyorum. Ama bu aşk değil. Seni gerçekten seviyorum. Ama bunu aşkla karıştırma. Asla da olmayacak. Asla. Ben hayatımda tek bir kadını sevdim. Sadece tek bir kadını. O da karım Rida'ydı. Onun yerini kimse alamaz. Seninle evlenmek isteseydim eğer, Haydarabad'da evlenirdim. Ama ben buna hep karşı çıktım. Niye biliyor musun? Hayatımda tek bir hedefim vardı ondan.
Biliyorum. Zara ve Kadir.
Hayır. Rida'nın katilini bulmak.
Ne? Rida'nın katili mi?
4 yıl önce biri biricik eşim Rida'yı arabasıyla çarpmıştı. Zamanında hastaneye götürülmüş olsaydı bugün yaşıyor olabilirdi. Onu orada öylece bırakmış. Hem de kanlar içinde. Beni yalnız bırakıp gitti. Karımı öldüren o adamdı.
Kimmiş peki? Kim olduğunu biliyor musun?
Bu kimse bunu bilmiyor. 4 yıldır bu sırrı içimde saklıyorum. Bu nasıl bir yük biliyor musun? Bu vicdan azabıyla yaşamak nasıl bir şey biliyor musun? Sırrımızı kimse bilmiyor. Seni ele vermeyi bile düşünmedim Suraya. Bugün bile hala bunu düşünmüyordum. O geceyi hatırlıyor musun? Arabayı sen kullanıyordun. Bir kadın yolun ortasında yatıyordu. Kanlar içindeydi. Sanırım hatırlıyorsundur.
Bugün olanların o kazayla ne ilgisi var? Bunun onunla ne ilgisi olabilir Zarina?
Ama var işte. Olduğunu sen de biliyorsun Suraya. Ben senin sırrını sakladım. Sen ne yaptın? İhanet ettin. Sana yardım ettiğimi bile düşünmeden Bilal'i kaçırttın. En azından bana söyleyebilirdin. Bilal olsun olmasın kabuslarla yaşadığımı bilmiyor musun? Kadının yüzü hala gözümün önünde. Hatırlıyor musun o kadını? Yolun ortasında ölüme terk ettiğin o kadını hatırlıyor musun? Bir gerçeği daha duymak ister misin? Umrunda bile olmadı. Ama ben senin gibi değilim. Vicdan azabı çekiyorum. Onu görmeye gittim Suraya. Hastaneye gittim ve cesedini gördüm. Hastanede senin ölüme terk ettiğin kadının cesedini gördüm.
Yanında yaşlı bir adam vardı. Belki de başka bir yakını yoktu. Bu yüzden dava uzamadı. Sen de kurtulmuş oldun. Kimsesiz olması senin şansındı. Yoksa hapse atılırdın.
Cezasını çekecek. Bunu sağlayacağım. Onu mutlaka bulacağım.
Bundan hiç söz etmemiştin. Haberim yoktu.
Nasıl söyleyecektim? O gün aklıma geldiğimde bile içim kan ağlıyor. O gün telefon çalmıştı. Babam arıyordu. Eğer onu yakalamadan ölürsem ruhum asla huzur bulmayacak. Adalet yerini bulmak zorunda. Rida bunu hak ediyor çünkü.
Evet Süreyya, merak etme. Yaptığının bedelini er ya da geç ödeyeceksin. Planlarımı asla mahvetmeyecektin. Bu oyunu mutlaka ben kazanacağım. Hem de bedeli ne olur.